Yine Keloğlan serisinden Keloğlan ve Değirmenci'yi okuyacağız. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, köyün birinde Keloğlan ile anası yaşarmış. Bir gün Keloğlan evinde miskin miskin otururken anası, "Abe oğlum, yaşın geçiyor artık, evlen, yaşıtların evlendi, çoluk çocuğa karıştı" demiş. Her gün aynı sözleri duymaktan sıkılmış olan Keloğlan, "Ana ben öyle herhangi bir kızla evlenmek istemiyorum. Bohçamı hazırla, gezip evleneceğim kızı kendim bulacağım" demiş. Anası Keloğlan'ın geleneklere göre evlenmek istememesine üzülmüş ama yine de oğluna bohçasını hazırlamış. Keloğlan bohçasını alıp düşmüş yola. Gece gündüz demeden evleneceği kızı aramaya başlamış. Bir gün derenin kenarında çamaşır yıkayan güzel bir kız görmüş. Keloğlan'ın kızın güzelliğinden dili tutulmuş. Gizlice kızı izleyip bir değirmenin yanındaki eve girdiğini görmüş. Keloğlan değirmencinin yanına yaklaşıp "Kolay gelsin değirmenci amca" demiş. Değirmenci "Buyur evlat, ne istedin?" diye sormuş. Keloğlan "Çalışmak için iş arıyorum" demiş. Değirmenci Keloğlan'ı iyice süzdükten sonra "Aslında senin gibi birine ihtiyacım var ama bilmem becerebilir misin" demiş. Keloğlan hiç tereddüt etmeden işi kabul etmiş ve çalışmaya başlamış. Derenin kenarında gördüğü kızın değirmencinin kızı olduğunu anlayınca daha çok çalışıp değirmencinin gözüne girmeye çalışmış. Keloğlan birkaç gün çalıştıktan sonra her gün değirmenden bir iki çuval unun kaybolduğunu fark etmiş. Durumu değirmenciye anlatmış. Değirmenci "Aylardır farkındayım ama ne yapalım, eden bulur" demiş. Keloğlan bu durumu içine sindirememiş. Gece unların arasına saklanmış. Hırsız geç vakit gelince Keloğlan onu yaka paça yakalamış. Elini ayağını bağlayıp değirmenciyi çağırmış. Birlikte hırsızı zindana yollamışlar. O günden sonra değirmencinin işleri düzelmeye başlamış. Kısa zaman içinde zengin biri olmuş. Bu durumdan çok hoşnut olan değirmenci Keloğlan'ı ödüllendirmek istemiş. Değirmenci Keloğlan'ı karşısına alıp "Bak oğlum, senin sayende zengin oldum. Artık seni ödüllendirme zamanı geldi." Keloğlan merakla değirmenciyi dinliyormuş. Değirmenci, "Ben kızımla yalnız yaşayan bir insanım ve artık iyice yaşlandım. Seni kızımla evlendirip değirmene ortak yapmak istiyorum" demiş. Keloğlan büyük bir sevinçle teklifi kabul etmiş. Değirmencinin kızıyla 40 gün 40 gece düğün yapmışlar. Keloğlan değirmenin başına geçip anasını da yanına almış ve hayatlarının sonuna kadar mutlu yaşamışlar.